Utopus tarafından fethedilen Ütopya Adası elli dört şehirden oluşur ve her bir şehirde aynı davranış biçimleri, aynı gelenek ve yasalar geçerlidir. Sokaklar ve evler bir örnektir. Her evin arkasında bir bahçe vardır. Herkes bahçesine çok iyi bakmak için birbiriyle yarışır. Mülkiyet kavramı olmadığı için her on yılda bir insanlar evlerini değiştirirler. Her otuz aile yılda bir şef, flark, seçer. Toplam iki yüz flarkta dört mahalle tarafından belirlenen dört aday arasından bir vali seçer. Seçilen bu vali ömür boyu görevde kalır. Her on flarkın üstünde de baş flark vardır. Baş flark seçimi her yıl yenilenir. Baş flarklar sürekli değişen iki flarkın katıldığı, üç günde bir gerçekleşen toplantılar yaparlar. Bu toplantılarda çeşitli anlaşmazlıklar görüşülür. Bu görüşmelerde alınacak karar üç gün boyunca düşünülür. Bunların dışında toplanıp devlet işlerini görüşmenin cezası idamdır. Çok daha önemli meseleler ise meclise taşınır. Bu meclislerde hiç konu ortaya atıldığı gün tartışılmaz. Herkesin tarım konusunda bilgisi vardır. Tarım dışında yün işçiliği, ketencilik, duvarcılık, demircilik, marangozluk gibi zanaatlara da sahiptirler. Flarklar herkesin mesleğini titizlikle icra etmesini sağlamakta görevlidir. Demire büyük önem verirken altın ve gümüşü tuvalet oturakları, zincir, pranga gibi önemsiz şeylerde kullanırlar. Evliyle bekarı, kadınla erkeği ayıran küçük farklılıklar dışında herkes aynı giysileri giyer. Bu giysileri de kendileri dikerler.
Günün sadece altı saatini çalışmaya ayırırlar, boş zamanlarını akıllıca bir hobiye yöneltmek zorundadırlar, bu da genelde kitap okumak olur. Kadınlar on sekiz, erkekler yirmi bir yaşından önce evlenemezler.
Hiçbir ailede ondan az, on altıdan fazla birey olmasına izin verilmez. Çok çocuğu olanlar çocuklarını çocuk konusunda şanssız ailelere verirler. Her ailenin en yaşlı üyesi aile reisliği yapar.
Yemeklerini her sokakta bulunan flarkların çalışma salonlarında birlikte yerler, yemeklerde müzik çalar, tütsü yakılır, sohbet edilir.
Her şehirde küçük birer şehri andıran dört adet hastane bulunur. Bu hastanelerde hastaların iyileşmesi için her türlü olanak mevcuttur. Tedavisi olmayan bir hastalığa yakalananlar rahiplerin desteğiyle ve kendi istekleriyle ya kendilerini açlığa mahkum ederler ya da acı çekmeden ölmek için afyon içerler.
Ütopya'da kadın erkek herkes sıkı bir askeri eğitim alır ancak savaşı son çare olarak görürler, zorbalığa, haksızlığa uğrayan dost ülkelerin yardımına hiçbir karşılık beklemeden koşarlar.
Ütopya'da çok az sayıda yasa vardır. Avukatlık mesleği de yoktur. Herkes savunmasını yargıca doğrudan kendi yapar. Zina yapan eşin cezası köleliktir. Aynı suçu iki kez işlerse de ölüm cezası alır. Köleler ağır, kirli, zahmetli işleri yaparlar. Eğer pişmanlık gösterir, görevlerini sabırla yaparlarsa oylamayla affedilirler. Herkes istediği dine inanmakta özgürdür. Dinsel baskı, küfür zorbalık olarak kabul edilir ve cezası sürgün ya da köleliktir. Hiçbir dinsel ayinde hayvan kurban etmezler.